Merhabalar dostlar, yirmi yedi Aralık iki bin yirmi dört seans bitince saat on sekiz yirmi dörtte kamu aydınlatma platformuna Borsa İstanbul A Ş'den BISTECH pay piyasası alım satım sistemi duyurusu geldi arkadaşlar. Uçan kaçan hisseyi direkt kafasından vurdular arkadaşlar. Pay piyasasına volatilite bazlı tedbir sistemi. Hemen bakalım nedir ne değildir diye. Sermaye Piyasası Kurulu kararı uyarınca devreye alınan volatilite bazlı tedbir sistemi yani V B T S kapsamında P H O L arkadaşlar. P H O L payları otuz Aralık iki bin yirmi dört tarihi işlemlerden yani pazartesinden itibaren seans başından yirmi dokuz Ocak iki bin yirmi beş tarihi işlemlere kadar seans sonuna kadar brüt takas uygulanacaktır diyor. İlgili, ha, ilgili payda hala hazırda uygulanmakta olan ve V B T S kapsamında önceki aşamada tanımlanan tedbirler de yani kredi işlem yasağı tedbiri de brüt takas tedbirinin uygulandığı süre boyunca devam edecek arkadaşlar. Brüt takas şu aslında: aldığınız hisseyi aynı gün satamıyorsunuz. Sattığınız hisseyi de arkadaşlar, daha doğrusu aldığınız hisseyi aynı gün satamıyorsunuz ve sattığınız hisseden parasıyla da arkadaşlar aynı gün tekrar yeni bir brüt takaslı hisse almıyorsunuz arkadaşlar. Onu da özellikle söyleyelim. Alamıyorsunuz. Ha, başka paranız varsa arkadaşlar alabilirsiniz veya daha önceden e, aynı P H O'dan hisseniz varsa onu da satabilirsiniz arkadaşlar. E, aynı gün başka P H O L almış olsanız bile. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.